Arkadaşlar Warzone Mobile güncellendi. 3.2.0 güncellemesi hem Android'de hem de iOS'ta. Şimdi ekranda gördüğünüz web sitesi benim web sitem. Linkini açıklamalara bırakırım. Güncelleme ile ilgili her şey burada. Zaten indirme linki de burada. Ve güncelleme ile ilgili merak ettiğiniz her şey burada arkadaşlar. Ve aynı zamanda artık oyunun sistem gereksinimleri güncellendi arkadaşlar. Müjde, 2 GB RAM'e sahip olan Android ve iOS kullanıcıları da artık oyunu özgürce oynayabilecekler. Ancak bu şu anki mevcut oyunda olmayabilir. Oyunun tam sürümü çıktığında, yani ilerleyen zamanlarda muhtemelen olacaktır arkadaşlar. Ama resmi web sitesine baktığımızda burada Android 5 ve üzeri 2 GB RAM'li sistemlerde de çalışacağı söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Oyunda artık paraşütle takım liderini otomatik olarak takip edecek. Takip et özelliği geldi. İsterseniz buradan takip etmekten de çıkabilirsiniz. Bu özelliğin gelmesi güzel oldu arkadaşlar. Artık takım lideri otomatik olarak takip edilecek. Ekranda görüyorsunuz. Ancak bu takip sisteminde bazı laglar, hatalar var arkadaşlar. Gecikmeler oluyor nedense bilmiyorum. Hani önden gidiyorsunuz, bazen geriye düşüyorsunuz, bazen birden sizi yere atmış oluyor falan, enteresan şeyler oluyor. Zaten bunu ekranda gördünüz videodan. Zehirli gazın rengi kırmızı olmuş arkadaşlar. Görüyorsunuz bir çerçeve var ya, gaz geliyor işte, daire. Onu kırmızı yapmışlar. Sarıydı önceden. Neden kırmızı yapmışlar bilmiyorum. Grafiklerde gözle görülür derecede iyileştirmeler yapmışlar ama hala oyun içerisinde grafik ayarlarını düşür, yükselt ya da işte böyle değiştir, HD'yi al, akıcıya al veya işte çözünürlüğü düşürebileceğiniz bir ayar seçeneği yok. Ama grafiklerde gözle görülür bir yükseltme yapmışlar. Neden derseniz ben daha önce kendi tabletimde grafikleri böyle piksel piksel görürken, titreşimli falan görürken arkadaşlar, şimdi olağanüstü düzeltmişler. Gayet iyi görünüyor. Kötü demiyorum ama iOS'ta zaten almış başını gitmiş. iOS'ta grafikleri çok güzel ama Android'de de baya baya bir güzelleştirmeler yapmışlar. Siz de fark edeceksiniz. TAC Evolver ve HRM9 isimlerini tam okuyamamış olabilirim ama bunlar Arsenal Store'a eklendi. Artık Arsenal jetonlarıyla bunları ücretsiz bir şekilde kilidini açabileceksiniz. BP50 silahı ve aynı zamanda RAM 9 silahı da yeni gelen silahlar arkadaşlar. Bunlar da oyuna eklendiler. Ancak şöyle bir durum var. Mesela BP50 silahının kilidini açabilmeniz için Modern Warfare 3 oyununda bunu gerçekleştirmeniz gerektiği gösteriliyor arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum ama hani bunun kilidini açamazsanız üzülmeyin. Zaten oyuna BP50 silahıyla ilgili bir kaplama geldiğinde o kaplamayı satın alırsanız direkt otomatik olarak da kilidi açılmış oluyor. Artık ekrana şöyle bir grafikle ilgili uyarı geliyor arkadaşlar oyuna girerken veya alıştırmaya girerken. İşte bu Ekranda görmüş olduğunuz grafik uyarısının çevirisini hemen sizlere ekranlarınıza getirmek istiyorum. Grafiklerin oynarken yüklenmesinin zaman alacağından bahsediyor. Yani oyuna girdiğinizde bir baktınız, ulan bu ne biçim grafikler, çöp gibi grafik, böyle grafik mi olur diye düşünebilirsiniz. Ama diyor ki oynarken grafikler iyileşmeye başlayacak diyor. Zaten burada yazıyor. Oynarken görsel ayrıntılar mobil cihazınıza yüklenir. Grafiklerinizin düzgün şekilde yüklenmesini sağlamak için birkaç maç oynayın diye uyarı veriyor arkadaşlar. Muhtemelen bu kasmalara, performans düşmelerine veya ısınmalara bir önlem babında ilk başlarda düşük grafiklerde oynadığınızı düşünebilirsiniz. Ama bu oyun içerisinde grafikler kendini toparlayacaktır. Mesela oyun oynarken yüklenecektir ve bu sayede arkadaşlar daha düzgün görünmeye başlayacaktır. Böyle bir şey getirmişler. Yani benim gözlemlediğim, gördüklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazlası varsa yorumlar kısmına yazın. Ve aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.